Selamlar. Bugün sizin için yedinci sınıf matematiğinin e, önemli bir konusuna, rasyonel sayılara odaklanıyoruz.
Evet.
Amacımız ne? Bu konunun temel mantığını, işte gösterimlerini, sıralama inceliklerini sizin için hızlıca özetlemek.
Aynen öyle. Rasyonel sayıların ne olduğuna, e, sayı doğrusunda nasıl canlandırıldığına, ondalık sayılara nasıl döndüğüne, hatta tam tersine, hani bunlara bir bakacağız. Matematiksel temeller için önemli bir konu gerçekten.
O zaman hemen başlayalım. Temel tanım neydi? A ve B tam sayı olacak ama B e, sıfır olmayacak.
Evet.
Bu şartla A bölü Ş şeklinde yazılan sayılar Q harfiyle gösteriyoruz.
İşte buradaki kilit nokta o B sıfır olamaz kuralı. Çünkü biliyorsunuz sıfıra bölme tanımsız matematikte.
Hı hı.
Şunu da ekleyelim hemen, e, her tam sayı aslında paydasına bir yazılarak rasyonel sayıya dönüşebilir. Yani mesela beş aslında beş birdir.
Anladım.
Sıfırın kendisi de sıfır bir gibi yazılabildiği için evet o da rasyoneldir ve işareti yoktur, nötrdür yani.
Anladım. Peki bir de şu eksi işaretinin yeri meselesi var değil mi? Bazen eksi üç beş yazarız, bazen üç beş, bazen de kesir çizgisinin önüne eksi üç beş diye koyarız. Bunlar kafa karıştırıcı olabilir mi?
Yok, kafa karıştırmasın, aslında hepsi aynı negatif değeri ifade ediyor. Sadece yazılış biçimi farklı. Hepsi aynı sayı.
Tamamdır. Peki bu sayıları gözümüzde canlandırmak için sayı doğrusuna nasıl yerleştiriyoruz? İlk iş ne olmalı?
Şöyle, önce kesre bakıyoruz. Hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulmamız lazım.
Hmm.
Mesela üç beş gibi basit kesirler, yani payı paydasından küçük olanlar, bunlar her zaman sıfır ile bir arasındadır. Negatifse de sıfır ile eksi bir arasında tabii.
Tamam.
Ama diyelim ki yetmiş üç gibi bir bileşik kesir var, payı paydasından büyük. Orada önce tam sayılı kesre çevirmek işi çok kolaylaştırır.
Nasıl yani?
yediyi üçe böleriz. iki kere var, iki tam yani. Kalan ne? bir. O zaman iki tam üçte bir. Bu bize ne diyor? Sayı iki ile üç arasında.
Ha, anladım. Aralığı bulduk. Sonra?
Sonraki adım paydadaki sayıya bakmak. Payda kaçsa bulduğumuz o iki tam sayı arasını o kadar eşit parçaya bölüyoruz. üç beş için sıfır ile bir arasını beş eşit parçaya bölüyoruz mesela.
Tamam, böldük.
Sonra olarak da paydaki sayı kadar adım atıyoruz. Sayı pozitifse sağa doğru, negatifse sola doğru. üç beş için sıfırdan sağa üç adım gidip üçüncü çizgiyi işaretliyoruz.
Ya o iki tam üçte bir için.
Orada iki tamı zaten geçtik. iki ile üç arasını paydaya bakıp yani üçe bölüp pay kadar yani bir adım sağa gidiyoruz. Birinci çizgiyi işaretliyoruz. Negatiflerde de mantık aynı, sadece sola gidiyoruz.
Güzel, anlaşıldı. Şimdi de bu kesirleri e, virgüllü yazmaya, yani ondalık gösterime geçelim.
Paydası on, yüz, bin ise işimiz kolay galiba.
Evet, en kolayı o.
Mesela yedi on nasıl olur?
Tam kısmı yok, o zaman sıfır virgülle başlarız. Payda da bir sıfır var değil mi? O zaman virgülden sonra bir basamak hakkımız var. Oraya da paydaki yediyi yazarız, sıfır virgül yedi. Bu kadar.
Peki eksi kırk sekiz on gibi bir sayı?
Orada önce sayıyı yazarız, kırk sekiz. Payda da yine tek sıfır var, sağdan bir basamak sayıp virgülü koyarız. dört virgül sekiz. Başında eksi olduğu için de eksi dört virgül sekiz olur.
Tamam. Peki payda her zaman on, yüz olmuyor. Mesela yirmi beş.
İşte o zaman hedefimiz paydayı on, yüz veya bin yapmak. Ya genişletme ya da sadeleştirme kullanırız.
yirmi beşi nasıl yaparız?
Paydayı on yapmak için iki ile genişletiriz. Hem payı hem paydayı. iki çarpı iki eşittir dört, beş çarpı iki eşittir on, yani dört on oldu. O da sıfır virgül dört demek.
Anladım. Bazen de sadeleştirme mi gerekiyor?
Aynen. Mesela on iki on altı, ikisi de dörde bölünür, sadeleştirince üç dört olur. Şimdi paydayı yüz yapabiliriz, yirmi beş ile genişletiriz, yetmiş beş yüz olur, yani sıfır yetmiş beş. Amaç hep o onun kuvvetlerine ulaşmak.
Anlaşıldı. Fakat bazen ne yaparsak yapalım payda onun kuvveti olmuyor. Bölme bitmiyor sanki. Rakamlar tekrar ediyor. beş üç gibi mesela.
Heh, işte orada devirli ondalık sayılar dediğimiz durum ortaya çıkıyor. beşi üçe bölerseniz hesap makinesinde bile görürsünüz bir virgül altı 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 diye sonsuza kadar gider.
Evet evet.
Tekrar eden rakam burada ne? altı. Bunu kısa yoldan göstermek için o tekrar eden altının üzerine bir çizgi koyarız. bir virgül altı bar. İşte bu devirli gösterim.
Peki eksi iki üç?
O da aynı mantık. Eksi sıfır virgül altı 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 diye gider. Yani eksi sıfır virgül altı bar olur. Bazen birden fazla rakamda devredebilir tabii.
Tamam. Peki şimdi de işlemi tersine çevirelim. Ondalık bir sayıyı kesir yani rasyonel sayı olarak nasıl yazarız? Mesela sıfır virgül seksen üç.
Virgülden sonraki sayıyı yani seksen üçü olduğu gibi paya yazarız.
Tamam.
Virgülden sonra kaç basamak var? iki. O zaman paydaya birin yanına iki tane sıfır koyarız. Yani yüz. Sonuç seksen üç yüz.
Peki üç virgül on yedi gibi tam kısmı varsa?
İki yol var. Ya üç tam on yedi yüz diye yazarız, bu tam sayılı kesir olur. Ya da sayının tamamını virgülsüz düşünürüz, yani üç yüz on yedi. Bunu paya yazarız. Virgülden sonra yine iki basamak olduğu için paydaya yüz yazarız, üç yüz on yedi yüz. Bileşik kesir hali bu da.
Anladım. Peki ya şu devredenler? bir virgül altmış iki bar gibi. Onun formülü biraz karışıktı sanki.
Evet, bir formülü var ama mantığı basit aslında. Şöyle düşünelim.
Pay için sayının tamamından, yani virgülsüz halinden yüz altmış iki, devretmeyen kısmı sadece virgülden önceki bir çıkarıyoruz. yüz altmış iki eksi bir, yüz altmış bir. Bu payımız oldu.
Tamam, pay yüz altmış bir. Payda?
Payda içinde virgülden sonrasına bakıyoruz. Kaç tane rakam devrediyor? Hem altı hem iki. Yani iki tane. O zaman paydaya iki tane dokuz yazıyoruz. doksan dokuz. Sonuç yüz altmış bir, doksan dokuz. Eğer devretmeyen rakam da olsaydı virgülden sonra onun için de sıfır ekleyecektik ama burada yok.
Anlaşıldı. Formülü adım adım uygulayınca daha net oldu. Son olarak bir de bu sayıları sıralama meselesi var. Hangisi büyük, hangisi küçük?
Orada birkaç temel kural var. Eğer paydalar aynıysa işimiz kolay. Payı büyük olan kesir daha büyüktür. Mesela dokuz on bir, yedi on birden büyüktür.
Mantıklı.
Eğer paylar aynıysa bu sefer paydası küçük olan daha büyüktür. Düşünün, aynı pastayı daha az kişiye bölerseniz dilim daha büyük olur. Yani üç beş, üç yediden büyüktür.
Evet, bu da mantıklı. Peki ya ne pay ne payda eşitse?
O zaman eşitlememiz lazım. Genellikle paydaları eşitlemek daha pratiktir. Genişletme veya sadeleştirme ile paydaları aynı yaparız, sonra paylara bakıp karar veririz.
Tamam. Peki negatif sayılarda durum nasıl değişiyor? Orada sanki işler tersine dönüyor.
Kesinlikle öyle. Negatifleri sıralamanın en pratik yolu şu, önce sayıları pozitifmiş gibi düşünün ve sıralayın. Sonra bulduğunuz sıralama işaretini küçükse küçük, büyükse büyük, tam tersine çevirin. Çünkü sayı doğrusunda sıfırdan uzaklaştıkça sayılar küçülür negatiflerde.
Harika bir ipucu bu. Evet, sanırım rasyonel sayıların temel özelliklerini, farklı gösterimlerini ve sıralamayı ana hatlarıyla ele aldık. Tanımdan sayı doğrusuna, ondalık çevirmelerden sıralamaya bayağı bir yol kat ettik.
Kesinlikle. Yani bu farklı gösterimlerin kesir, ondalık, devirli ondalık birbirine nasıl dönüştüğünü, nasıl bağlantılı olduğunu anlamak matematikte gerçekten önemli bir adım.
Hı hı.
Şimdi size belki küçük bir düşünme sorusu bırakabiliriz. Günlük hayatta bu gösterimlerden hangisiyle daha sık karşılaşıyorsunuz sizce? Mesela alışverişte, tariflerde kesir mi, ondalık mı? Ve neden bazı durumlarda biri diğerine tercih ediliyor olabilir? Bu konuya biraz kafa yorabilirsiniz.
Güzel bir soru.
Bir sonraki derinlemesine incelemede tekrar görüşmek üzere.